Yine tekneye geldik. Hava hazır güzelken bir tur atarım. Bir de kirli suyu çektirmemiz gerekiyor. Kirli suyu denize çıktıysanız 15 günde bir. Eğer 15 günü geçtiyse marinada çıkarken çektirmeniz gerekiyor. Kirli suyu çektirmeyip işletmediğiniz zaman 24.000 lira cezası var. Yani böyle 95 liraya çekiyorlar. Ne şeytanı göreceksin ne salavat getireceksin yani. Şimdi Palamar'ı bekliyorum. Palamar arkadaş geldiği zaman yardım edecek, çıkacağım şuradan. Evet, şimdi kirli su çekme alanına gidiyoruz. Bayağı bir insan çıkmış. Hatta şurada 4 motorlu tekne bile çıkmış yani. İlk defa gördüm çıktığını. Bulutlar kötü kötü bakıyor insana. Evet, atığımızı burada çekeceğiz. Arkadaşları bekliyoruz. Şu Hayrettin teknesi de hep burada. İşte şunu da çekiyoruz. Gene yelken kursu başlamış. Çok güzeller. Şimdi öğrendim, acayip bir zam yapmışlar önümüzdeki sene için. Kirli suyu çektirdik. Mavi kartayı işlettik. Şimdi biraz deniz havası alalım diye şöyle çıktım, biraz dolaşıyorum. Tabii yalnız olduğum için sıkıcı oluyor biraz. Onun için çok fazla dolaşmayacağım. Hafif yol yapsın. Yavaş yavaş gidiyorum böyle. Şöyle bakarsanız.
Bu arada şu kışlık tenteler ne rüzgar geçiriyor, ne yağmur, ne su. Çok faydalı bir şey. Bende bu arada yazlık tente de var. Orada alttan gözüküyordur. Yazlık tente, hadi kışlık tente bir yere kadar ama yazlık tente olmadan imkansız bu tekneyle gezmem. Çünkü acayip sıcak oluyor. Öğlen sıcağı vurdu mu ne yapacağınızı şaşırıyorsunuz. Bunlar da büyükler. Marinaya yanaştık. Şu kromları temizledim. Bir tek sancak tarafındaki kromlar paslanmış niyeyse. Onları temizledim. Şimdi şu tenteyi kapatıp evime gideceğim. Görüşmek üzere.